Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün en sevilen parkurlarımızdan Çamurlu Su parkurundayız arkadaşlar. Çamurlu suyu Lamborghini ailesiyle geçmeye çalışacağız. Gerçekten tehlikeli ve zorlu bir parkur. Lamborghini Sian'ı görüyorsunuz öncelikle. Hemen yanında Lamborghini Aventador var arkadaşlar. Gene çok güçlü bir Lamborghini diyebilirim. Burada Lamborghini Veneno'yu görüyorsunuz. Çok güzel bir araba. Yanında Lamborghini Urus var arkadaşlar. En sevdiğim Lambolardan bir tanesi. Burada Lamborghini Huracan'ı görüyorsunuz. Huracan çok güzel duruyor. Yanında Lamborghini Gallardo var. Hemen devam ediyoruz. Lamborghini Sesto Elemento ve son olarak Lamborghini Terzo Millennio karşınızda. Bugün Lamborghini ailesiyle çamurlu suyu geçmeye çalışacağız arkadaşlar. Gerçekten zor olacak, onu söyleyeyim. Çamurlu suyu, çamurlu su çukurunu geçmek gerçekten çok zor. Bayağı bir tehlikeli bir parkur zaten. Çamurlu su çukuru parkuru ve bugün Recep abi ilk olarak çok güzel bir performans bekliyorum Aventador'la Recep abiden. Bakalım neler olacak. Size bu arada favori arabanızı yorumlara yazmayı unutmayın. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenip bildirimleri açmayı da her zamanki gibi yapmayı unutmayın arkadaşlar. Aventador'u izliyoruz şu an. Çamurlu su çukurunu. Bakalım Aventador geçmeye başarabilecek mi Recep abi? Abi su fena ve çukur çok derin gözüküyor. Aventador bas gaza. Bas abi, bas abi, bas abi, bas abi. Biraz daha. Haydi abi. Of be abi ya. Çok iyi başlamıştı aslında. Sonlara doğru maalesef arabanın motoru durdu ve ilerleyemedi. Çamurlu su çukurunu görüyorsunuz arkadaşlar. Efsane bir parkur. Gerçekten çok zorlayıcı ve zorlu bir parkur. Ama maalesef Recep abi. Ah be Recep abi, sağa sola bakma, bana bak. Diskalifiye oldun. Şimdi kaptanla devam ediyoruz. Arabası gene çok güzel bir araba. Lamborghini Sian arkadaşlar. Çok güçlü bir araç. Gerçekten çok güçlü. Hızı bayağı bir fazla ve tabii çok pahalı bir araba olduğunu hatırlatayım sizlere. Lambocular iyi izleyin bakalım ve Lamborghini Sian'la başlıyoruz. Çok güzel bir araba. Çamurlu su çukurunu bakalım kaptanla arabası Lamborghini Sian geçebilecek mi arkadaşlar? Hazır mıyız? Ben hazırım. Kaptan hazır. Şu an için su çukuru. Allah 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 Allah. Abi su niye arttı böyle?
Abi su niye arttı ya? Oo, şuna bakın siz. Arabanın neredeyse iki katından da fazla yüksekliğe sahip su çukuru. İnanılmaz bir derinlik var. E tabii ki, tabii ki geçemedik arkadaşlar. Kaptan da diskalifiye oldu. Recep abi gibi arabasına hüzünlü gözlerle bakmaya <laughs> devam edecek. Gördüğünüz gibi parkurumuz efsane bir parkur. Siyan da başarısız, Aventador da başarısız. Kaptan bay bay dostum ve şimdi Demir Adam'la devam ediyoruz. Ve büyük bir araba arkadaşlar. Yüksek bir araba. Çamurlu su çukurunu geçmede sanırım Urus'tan daha iyisi olamaz diye düşünüyorum. Belki de olur. Bakacağız ve göreceğiz. Urusçular başlıyoruz abi. Haydi bakalım. Çok güzel bir parkur gerçekten. Efsane güzellikli bir parkurumuz var bugün. Umarım e, performansı güzel olur Lamborghini Urus'un ve Demir Adam'ın. Göreceğiz abi şimdi. Aşağı doğru iniş başladı. Sıkı tutunun. Sol taraftan mı ortadan geçiyoruz. Lamborghini Urus gücü be. Abi Urus gücü ya. Mükemmelsin Lamborghini Urus. Çok iyi bir şekilde. Hiç ama hiç zorlanmadan iki arabanın arasından geçti, gördünüz değil mi hem de? Aventador'la Sian'ın arasından geçerek başarıya ulaştı. Helal olsun. Urus mükemmel bir araba. Her zaman söylüyoruz. Şimdi yine benim en sevdiklerimden bir tanesi. Lamborghini Veneno karşınızda arkadaşlar. Çok güzel bir araba. Aşırı hızlı bir araç. E, bugünkü performansı bakalım nasıl olacak? Beraber göreceğiz arkadaşlar. Gerçekten önemli bir araba. Bayağı hızlı. Lamborghini ailesinin en sevilen arabalarından bir tanesi. Çamurlu su çukuru parkurunda bugün Veneno ile yarışıyoruz. Umarım başarılı olur. Flash ve arabası Veneno. Bakalım. Buradan geçtik abi. İkisinin arasından mı sağdan? Güzel. Güzel. Veneno bas gaza Veneno. Siyan'ın üstünden geçiyor. <laughs> Siyan'ın üstüne çıktı. Hadi abi birazcık daha Veneno. Abi kaldık gene ya. Abi çok tehlikeli bir parkur. İnanılmaz zorlu bir parkur. Çamurlu su çukuru parkuru. Gerçekten çok sıkıntılı bir parkur arkadaşlar. Görüyorsunuz sıkıntıyı. Recep abi, Kaptan ve Flash maalesef parkuru bitiremedi. Arabalarını görüyorsunuz. Aventador, Sian ve Veneno suyun dibinde kaldı. Su çukuruna battı gitti arkadaşlar. Ve bir tane başarı var sadece, o da Urus. Şimdi bakalım Baldi bu güzel arabası Lamborghini Gallardo değil tabii ki, Lamborghini Huracan arkadaşlar. Gallardo nereden çıktı? Gallardo'yu ben kullanacağım. Ve şu an Huracan'ın içindesiniz. Çok güzel bir araba gerçekten. Araba harika gözüküyor arkadaşlar. Rengi mükemmel, Baldi mükemmel ve parkurda bakalım bugün Lamborghini Huracan'la neler yapacağız arkadaşlar. Gerçekten merakla bekliyorum. Çünkü çok özel bir araç, çok güçlü bir araba. Umarım performansı da iyi olur. Göreceğiz tabii bunu. Haydi bakalım Lamborghini Huracan başladı.
Oo, bas bas bas. İşte budur be. Bu nasıl bir şey böyle? Gördünüz değil mi? Arabanın önü yukarı kalktı. Resmen iki lastik üzerinde gitti. Ve sonunda başarı geldi Lamborghini Huracan'dan. Mükemmel bir başarı, mükemmel bir performans. Gerçekten çok iyiydi arkadaşlar. Bak abartmıyorum. Gerçekten çok iyiydi. Urus'tan kat kat iyiydi. Lamborghini Urus ve Lamborghini Gallardo. Abi Gallardo nereden çıktı? Huracan. <laughs> Kafa gitti. Ben kullanacağım diye. İkisinin performansı gerçekten şahaneydi. Ama benim de bu parkuru bitirmem lazım arkadaşlar. Lamborghini Gallardo karşınızda. Bugünkü arabalar arasındaki en eski araba diyebilirim arkadaşlar. Çünkü diğerleri daha yeni. Bu en eskisi. Bunun bir yenisi de Lamborghini Huracan zaten. Yani ikisi en eskisi, gerisi hep yeni arabalar olduğunu söylemeliyim sizlere. Ve şu an için Gallardo muhteşem bir araba. Bitireceğim arkadaşlar parkuru. Rahat olun. Parkuru bitireceğim. Rahat olun. Şimdi abi soldan mı geçsem, tam sağdan geçiyorum. Lamborghini Gallardo, arabaya çarptım ve çıktım be. Abi Veneno'ya vurup da geçtim, gördünüz değil mi? Vurmasam kalacaktım orada. Veneno'ya vurdum. Arabayı azıcık ileri ittirdim ve gördüğünüz gibi Lamborghini Gallardo ile çamurlu su çukurunu mükemmel bir şekilde geçtim arkadaşlar. Vallahi böyle güzel bir like bekliyorum yani. Geçtim arkadaşlar parkuru. Güzel bir şekilde geçtim hem de. Urus, Huracan ve Gallardo. üç arabanın çamurlu su çukurundaki performansı muhteşemdi gerçekten. Tabi daha izleyecek arabalarımız var. Onları da bir görmemiz lazım değil mi? Hadi bakalım. Şimdi karşınızda yine çok sevdiğim arabalardan Lamborghini Sesto Elemento var arkadaşlar. Çok hızlı bir araba zaten. Çok da güçlü bir araç. E tabi performansının da iyi olması lazım arkadaşlar. Bu parkuru bitirebilmesi lazım. Göreceğiz. Bakalım bitirebiliyor mu? Basla. Bas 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 bas, hızlı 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 hızlı. Çamurlu su çukurunu hızlı geçmeniz lazım arkadaşlar. Eğer yavaş kalırsanız biliyorsunuz su çukuruna batar kalırsınız. Arabanız zaten ma- maalesef motoru bozulur ve durur. Şimdi Sesto Elemento sol taraftan yardırdı. Şu an için geçebilecek mi bakıyorum. Ve işte budur be. Abi o kadar yavaşlamadan sonra nasıl geçebiliyor gerçekten inanamıyorum. Normalde motorun durması lazım. Ama o kadar güçlü arabalar ki Lamborghini ailesi, inanılmaz bir başarı. Gerçekten inanılmaz bir başarıyla dört araba bugün çamurlu su çukurunu başarılı bir şekilde geçti. Urus, Huracan, Gallardo ve Sesto Elemento çamurlu su çukurunda başarılıydı. O zaman son arabamızı izleyelim. Karşınızda Lamborghini'nin bir elektrikli konsept arabası var. Terzo Millennio arkadaşlar. Araç gerçekten çok hızlı ama elektrikli ve aynı zamanda konsept bir araba. E bugün ne yapar bilmiyorum. Elektrik suyun içinde maalesef Sıkıntı yaratabilecek şeyden bir tür. Hani diğer araçlara göre elektrikli olması daha sıkıntı suyun içinde. Bakalım öyle mi olacak? Nasıl olacak? Beraber bakacağız arkadaşlar. Flash dostum, ne Flash'ı? Ne kim var abi? Deadpool muydu? Kafa gitti. Deadpool'du herhalde. Neyse öyle bir yok. <laughs> Hadi bakalım. Deadpool'a devam ediyoruz. Lamborghini Terzo Millennium geçebilecek mi? Bas gaza, bas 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 bas. Az kaldı. Az kaldı be. Abi az kaldı ya. Birazcık daha zorlasa bak, çok az bir şey daha zorlasa Deadpool parkuru bitirmiş olacaktı. Toplamda dört araba parkurda maalesef başarısız oldu. Görüyorsunuz zaten Aventador var, Veneno var, Sian var ve Terzo Millennium var. dört araba çamurlu su çukurunu maalesef geçemedi arkadaşlar. Ama dört tanesi de başarılı oldu. Çamurlu su çukuru parkurunda dört başarı çok iyi bir başarı demektir. Çünkü parkur çok zor arkadaşlar. Hemen onların yana doğru <laughs> Deadpool e, koşa koşa tırmana tırmana geldi. Gördüğünüz gibi toplamda dört araba. Lamborghini Urus, Lamborghini Huracan, Lamborghini Gallardo ve Lamborghini Sesto Elemento çamurlu su çukurunu muhteşem bir şekilde geçerek başarıya ulaştı. Gerçekten helal olsun arkadaşlar. dört arabanın da performansı muhteşemdi. dört diskalifiyemiz var. Tabii favori arabanız hangisiydi bilmiyorum ama umarım şu arkamızda gördüğünüz dört arabadan birini yazmışsınızdır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.